Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bugün sizlere teşekkür gibi bir video hazırlamayı düşündüm. Bu videoda arkadaşlar sizler sayesinde YouTube kanalında toplam on bin aboneye ulaştık. Hatta on bin beş yüz yetmişlere falan çıktık. Sağ olun, teşekkür ederim her şey için. Bu süreçte neler oldu? Bir sene önce biz bin abone olmuştuk. Yani bir sene önce yakın nereden baksanız dokuz bin abone gelmiş. Hepinize teşekkür ederim. Ee, iki bin yirmi dörtte bin aboneye geçmişiz. iki bin yirmi beşte on bin aboneye geçmiş bulunmaktayız şu anda. Tarihlerimiz altıncı ayın yirmi yedisi iki bin yirmi beş, yani yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde on bin aboneye geçtik. Belki daha erken de geçmiş olabiliriz ama bugün bu videoyu yayınladığım için böyle bir şey söylemek istedim. Ee, on bin aboneye ulaştık. Yeni hedefimiz elli bin abone. elli bin aboneye ulaşırken e, yapacağımız güzel şeyler olacak. Tabii ki ben kendi işimden dolayı pek YouTube'da ilgilenemiyorum. Hatta oynatma listelerini bile doğru düzgün düzenleyemiyorum. Siz daha çabuk oynatma listelerine girip oradan güzelce videoları, istediğiniz şeyleri yapın diye, ama kısmen düzelttim oynatma listelerini. Gidip bakabilirsiniz. Onun haricinde bugüne kadar toplam, yani bir Ocak iki bin yirmi tarihinden beri, tabii onun daha öncesi de var. Ben iki bin on iki yılından beri sosyal medyadayım ama birçok YouTube kanalı açıp sildim, birçok Instagram açtım, Facebook açtım, sildiğim için şu anda zaten sadece YouTube ve Instagram üzerinde gidiyorum. Onun haricinde Facebook, Twitter hiçbir şekilde sosyal medya hesabım yok. İşte TikTok, TikTok yok. Sadece YouTube, Instagram. Ve bu kanalda arkadaşlar toplam on bin beş yüz tane video atmışız. Ve E, toplam yok pardon on bin beş yüz aboneye geçmişiz. beş bin üç yüz yirmi yedi tane video atmışız bu zamana kadar. Tabii ki bunların birçoğu short videosu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim kanalım genellikle short videolarına ağırlık olduğu için bu şekilde izlenmeler elde edebiliyoruz. Toplam izlenmemiz ise arkadaşlar on dokuz milyon yüz on dokuz bin görüntülemeye ulaşmışız. Tabii ki bunlar sizler sayesinde oldu. Şimdi bu süreçte bu tarihten itibaren elli bin aboneye kadar elimden geleni yapacağım. Tabii ki mesleğimi bilenler bilir birçoğunuz. Birçoğunuz bilmiyor. Bilmeyenler için yorumda zaten belirtebilirim sorduğunuz zaman. Ve bu süreçte hala yine tekrardan YouTube'a short videoları atmaya devam edeceğim. Neden short videoları atacağım? Çünkü ben görevde olduğum için short videoları genellikle çok geliyor. Niye geliyor? Çünkü benim kendi ekibim var. Ekibim sağ solda çektiği lüks otomobil videolarını bana atıyor. Ben kolajlıyorum, montajlıyorum. Bu şekilde short videosu olarak atıyorum ki daha çok izlenmesini sağlıyorum. Zaten en yüksek short videom dokuz milyon. İkincisi bir nokta yedi milyon. En çok izlenen videom beş yüz bin. Öyle düşünün yani. Short videosu daha çok öne çıktığı için e, bu şekilde abone sayıları falan geliyor sistemde.
Böyle gidiyor. Dediğim gibi yeni hedefim elli bin abone. Hepinize çok çok teşekkür ederim. İnşallah elli bin abone videosunu da çekeriz. O sürece kadar olan videoları da yaparız. Dediğim gibi bu sürece kadar toplam beş bin üç yüz yirmi yedi video atmışım. Short ve normal videolar dahil. Ve on bin beş yüz yetmiş sekiz aboneye ulaşmışız. Ve tabii ki on dokuz milyon yüz on dokuz bin izlenmeye ulaşmışız. Hepinize teşekkür ederim. Yeni abonemiz elli bin abone, elli bin abone için abone olursanız sevinirim. elli bin abonede güzel bir çekiliş videosu düşünüyorum. Ve o da vlogu da gelecek arkadaşlar yakında Allah izin verirse. Bakalım, sevgilerle kalın, sağlıcakla kalın. Tekrardan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.